Cennetin sarayları. Şimdi cennetin odalarını, saraylarını ve yükseklik derecelerine göre farklılıklarını düşün. Zira ahiret derece ve üstünlük yönünden çok büyüktür. Nasıl insanların zahiri ibadetleri ile batini ahlakları arasında farklılıklar söz konusu ise ahirette karşılarına çıkacak mükafat da o derece farklı olacaktır. Eğer ahirette yüksek derecelere nail olmak istiyorsan, kimsenin seni geçmemesi için Allah'a olan itaat ve ibadetinde gayret göster. Zaten Allah Celle Celaluhu bu hususta yarışmayı emir buyurmuştur. Rabbinizden bir mağfirete, Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşuşun, yarışın. Cennet nimetlerine kavuşmak için yarışanlar ancak onun için yarışsınlar. Şaşılacak bir durumdur ki şayet akranların ya da komşuların senden biraz fazla kazansalar veya evinden daha yüksek bir bina yapsalar, gerçekten bu durum senin ağrına gider. Göğsün daralır. Haset etmen sebebiyle hayatın karışır. Ebu Said-i Hudri radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya ehlinin doğuda ve batıda şafak attıktan sonra ufukta tek kalan yıldızı gördükleri gibi cennet ehli de kendilerinden yukarıdaki saraylarda bulunanları seyrederler. Bu durum aralarındaki fazilet farkı sebebiyledir. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü, oralar mutlaka peygamberlerindir, yoksa başka kimse ulaşamaz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki oralar Allah'a iman eden ve peygamberlerini tasdik edenlere aittir buyurdu. Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, ufukta doğan yıldızı gördüğünüz gibi cennetin alt tabakalarında olanlar da yukarıdakileri görecektir. Ebu Bekir ve Ömer de derecesi yüksek olanlardandır. Hatta orayı da aşmışlardır. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, size cennetin saraylarından bahsedeyim mi diye sordu. Ben, anamız babamız sana feda olsun. Allah'ın salat ve selamı üzerine olsun. Anlat ya Resulallah dedim. Şöyle anlattı. Cennette mücevheratın bütün çeşitleri kullanılarak yapılmış saraylar vardır. İçinden bakıldığında dışı, dışından bakıldığında da içi görünür. Orada hiçbir akla gelmeyen, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir gözün görmediği lezzetler, nimetler ve neşe verici şeyler vardır.
Ben, ey Allah'ın Resulü, bu saraylar kimin içindir diye sordum. Buyurdu ki, selamı yayan, muhtaçları doyuran, oruca devam eden ve insanlar uyurken kalkıp namaz kılanlaradır. Ey Allah'ın Resulü, bunu yapmaya kimin gücü yeter ki dedik. Resulullah şöyle buyurdu. Ümmetimin gücü yeter. Size anlatayım. Kim bir Müslüman kardeşiyle karşılaşır ve ona selam verir ya da verdiği selamı alırsa selamı yaymış olur. Kim ehlini, ailesini, çoluk çocuğunu karınları doyana kadar doyurursa muhtaçları doyurmuş olur. Kim Ramazan orucunu ve her aydan 3 günü oruçlu geçirirse oruca devam etmiş olur. Kim de yatsıyla sabah namazını cemaatle kılarsa insanlar uykudayken namaz kılanlardan olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uykudaki insanlar tabiriyle Yahudi, Hristiyan ve Mecusileri kastetmiştir. Bir keresinde Resulullah'a Adn cennetindeki hoş meskenler soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Orada inciden yapılmış saraylar vardır. Her sarayda kırmızı yakuttan yapılma 70 ev. Her evde de yeşil zümrütten 70 oda bulunmaktadır. Her bir divan ve her divanda bütün renklerden 70 yatak vardır. Her yatakta bir huri eş bulunur. Her evde 70 sofra ve her sofrada da tüm çeşit ve renkte yemekler vardır. Her odada onlara hizmet edecek 70 hizmetçi bulunur. Her sabah mümine hanımlarıyla tekrar birlikte olabilmek için eski güç ve kuvveti yeniden verilir.